Geçtiğimiz cuma günü aramızdan ayrılmıştı Türk sinemasının duayen ismi Yeşilçam'ın usta oyuncusu Memduh Ün. Dün İstanbul'da Mimar Sinan Üniversitesi'nde yapılan veda töreninin ardından Bodrum'da son yolculuğuna uğurlandı. Şu anda bulunduğumuz Bodrum'da Adliye Camii'nden de uğurlandı. Bodrum'un Torba ilçesine defnedilmek üzere de konvoy eşliğinde yola çıktı. Usta ismi tabii ki Türk sinemasının usta isimleri de yalnız bırakmadı. Burada ünlü sanatçı Fatma Gri'ye başsağlığında taziye dileğinde bulunan Fikret Hakan, Gökhan Mete, Ayşe Kökçü, Hikmet Karagöz gibi yine usta isimleri, yine televizyon ve sinema dünyasından tanıdığımız isimleri burada Memduh'un cenazesi töreninde gördük. Sinemaya adanmış bir hayattı onunkisi ve aslında çok sayıda filmin senaryosunu yazmıştı, yönetmenliğini yapmıştı. Son olarak da iki bin beş yılında Sinema Bir Mucizedir filmini çevirmişti ve yirmi yıldan bu yana da Bodrum'da hayatını sürdürüyordu hayat arkadaşı Fatma Girik'le birlikte. Evet, Girik için burada usta sanatçı için bu görevi yerine getirmek oldukça zordu. Çünkü onlarınki ölümsüz bir aşktı. İçimde fırtınalar, tsunamiler kopuyor dedi. Aslında dile dökmeye çalıştı hissettiklerini ve biraz önce de konvoy eşliğinde Fatma Girik de saf tuttu bu cenaze töreninde ve buradan da cenaze ayrıldı. Memduh Ün Bodrum'un Torba ilçesinde oturuyordu. İşte orada beş dakika boyunca cenaze evinin önünden geçecek, dualar okunacak. Ardından da Bodrum'un Torba ilçesinde toprağa verilecek ve Memduh Ün de son yolculuğuna Bodrum'dan uğurlanmış olacak. Da Adliye Camii'nden de uğurlandı. Bodrum'un Torba ilçesine defnedilmek üzere de konvoy eşliğinde yola çıktı. Usta ismi tabii ki Türk sinemasının usta isimleri de yalnız bırakmadı. Burada ünlü sanatçı Fatma Gri'ye başsağlığında onunkisi ve aslında çok sayıda filmin senaryosunu yazmıştı, yönetmenliğini yapmıştı. Son olarak da iki bin beş yılında Sinema Bir Mucizedir filmini çevirmişti ve yirmi yıldan bu yana da Bodrum'da hayatını sürdürüyordu hayat arkadaşı Fatma Girik'le birlikte. Evet, geçtiğimiz cuma günü aramızdan ayrılmıştı Türk sinemasının duayen ismi Yeşilçam'ın usta oyuncusu Memduh Ün. Dün İstanbul'da Mimar Sinan Üniversitesi'nde yapılan veda töreninin ardından Bodrum'da son yolculuğuna uğurlandı. Şu anda bulunduğumuz Bodrum taziye dileğinde bulunan Fikret Hakan, Gökhan Mete, Ayşe Kökçü, Hikmet Karagöz gibi yine usta isimleri, yine televizyon ve sinema dünyasından tanıdığımız isimleri burada Memduh'un cenazesi töreninde gördük. Sinemaya adanmış bir hayattı. Girik için burada usta sanatçı için bu görevi yerine getirmek oldukça zordu. Çünkü onlarınki ölümsüz bir aşktı. İçimde fırtınalar, tsunamiler kopuyor dedi. Aslında dile dökmeye çalıştı hissettiklerini ve biraz önce de konvoy eşliğinde Fatma